Merhaba çocuklar. Bugün sizinle bir rakamını öğreneceğiz. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Bir rakamının yazılışı bu şekildedir. Bir elma. Çok lezzetli görünüyor. Bir kalem. Bir çilek. Bir araba. Bir kedi. Ne kadar sevimli değil mi çocuklar? Bir kuş. Bir tavşan. Bir tabak. Bir muz. Bir bardak. Bu gülen yüzlü bir bardak. Evet çocuklar, bir rakamını öğrendik. Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Bu hikayenin sonunda bir soru soracağım. Bu nedenle hikayeyi çok dikkatli dinlemeniz gerekiyor. Hazır mısınız? Haydi başlayalım. Çok güzel bir ormanda rengarenk bir kelebek varmış. Bu kelebeğin canı çok sıkılıyormuş. O yüzden ormanda bir gezintiye çıkmış ve arkadaşı kuşla karşılaşmış. Merhaba, nereye gidiyorsun böyle demiş. Aa, arkadaşlarım beni bekliyorlar. Bu yüzden hemen acele etmem gerekiyor. Hoşça kal, görüşürüz demiş ve hızlıca uçup gitmiş. Sonra kelebek aşağıda arkadaşı karıncayı görmüş ve onun yanına gitmiş. Merhaba karınca, nereye gidiyorsun? Aa, yuvama yiyecek bulmalıyım. Seninle sonra görüşürüz demiş ve karınca hızlıca gitmiş. Sonra kelebek ilerlemiş ve arkadaşı Uğur böceğini görmüş. Merhaba Uğur böceği, nereye gidiyorsun? Aa, bugün hava çok güzel. Ben de bu güzel havanın tadını çıkarmak istedim ve uçmaya karar verdim. Aa, bu çok iyi bir fikir Uğur böceği. Seninle sonra görüşürüz demiş ve ilerlemiş. Kelebek bu sırada çok yorulduğunu hissetmiş. Bir papatyanın üzerine konmuş ve burada dinlenmeye başlamış. Evet çocuklar, hikayemiz burada bitti. Şimdi size hikayeyle ilgili bir tane soru soracağım.
Bu rengarenk kelebek gezinti sırasında nelerle karşılaştı? Biraz düşünün bakalım. Birlikte söyleyelim mi? Bir kuşla karşılaştı. Bir karınca, bir uğur böceği, bir papatya. Hikayeyi dikkatlice dinleyip soruya doğru cevap veren bütün çocukları alkışlıyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.